Merhabalar, İğnem Batmaz YouTube kanalıma hoş geldiniz, sefalar getirdiniz. Evet arkadaşlar, görmüş olduğunuz gibi bugün önümde bir yazma yok. Neden derseniz sizlere küçük bir minyatür çiçek yapacağım. Tabii ki yapacağım çiçek yazmalara yapılacak bir çiçek. Ama ben bugün çiçeğini yapacağım. Daha sonra sizlere yazmasıyla birlikte tutturmasını göstereceğim ve yapraklarını yapacağım. Bir sonraki videomda yapacağım bunları arkadaşlar. Şu an sadece bir minyatür çiçekle başlayacağım. Modelime başlamadan önce kanalıma abone olup beğeni yapıp zil butonuna basarsanız çok sevinirim. Yeni gelen arkadaşlarım hoş geldiniz. Beni izleyen arkadaşlarıma çok çok teşekkürler ediyorum. Evet, ip numaralarımızla başlayalım. Bu görmüş olduğunuz gibi çizmeli marka arkadaşlar. Çizmeli 321 nar çiçeğine benzeyen ipimiz. Bu grimsi ton. Yeni adına ne diyorlar tam bilmiyorum ama ben açık gri diye bahsediyorum. Leylak marka 251 numara arkadaşlar. Yeşil ipimin de numarası altın başak 3 numara. Hemen bir nar çiçeği ipimizi alalım. Evet arkadaşlar, nar çiçeği ipimizle şöyle sihirli bir halka oluşturalım. Bu sihirli halkamızın içine 3 tane zürafa yapalım. Evet, 3 tane zürafamızı yaptık. Şimdi bunu sıkılayalım arkadaşlar. Sıkılama işlemimizi burada kalan ipimizden çekerek sıkılıyoruz biliyorsunuz. Bilmeyen arkadaşlar için gösteriyorum. Bu fazlalık ipimizi sıkıyoruz bu şekilde. Şimdi yapmış olduğumuz ilk zürafamıza batarak devam ediyoruz.
Yandaki zürafamıza batıyoruz. Çok sıkı vermeyelim arkadaşlar. Bu şekilde aralarını bırakabiliriz. Evet, 3 zürafayla çok küçük oluyor biliyorum ama bu şekilde tutarsak ipimizden daha rahat yaparız. Her birinin içine batarak 2-3 sıra ilerletelim. Evet, bu kadar yeterli sanırım. Buna da batıp diğerine geçelim arkadaşlar. Hemen yandakine batıyorum. Ve battığım yere 3 tane küçük pipirik yapıyorum. Yapraklarımızı oluşturacağız arkadaşlar her birinin içine. Bu şekilde başa geliyorum. Evet, baştan bir artırma yapıyorum. Evet, böyle arkadaşlar. Yan taraf ortaya batıyorum.
Ortadan da tekrar artırma yapıyorum. Yine aynı yere batıyorum arkadaşlar. Ve kenardaki en sonuncuya batıyorum. Oradan da artırıyorum. Yani her batmış olduğum zürafanın içine bir artırma yapıyorum. 5 tane zürafamız oldu. Ve başa geliyorum. Evet, şimdi artırma işlemi yapmıyoruz. Yandakinden devam ediyoruz. Bu sırada 4 tane zürafamız kalacak. Tekrar başa geliyorum. Ve yine artırmadan devam ediyorum. Evet, 3 tane kalıyor arkadaşlar. Bu 3 tane kalıyor. İpimizi buradan kesiyoruz. Biraz uzun kesiyoruz böyle üstüne verebilmek için. Bu şekilde ipimizi kesiyoruz. Evet arkadaşlar, şimdi yan tarafa da aynı işlemi yapıyoruz. Yan tarafa batıyorum ben tekrar. Hemen yanındaki zürafaya batıyorum. Buraya da 3 zürafa ile başlıyoruz. Ve 3. Başa geliyorum. Baştan artırıyorum.
Ortaya geliyorum. Ortadan da artırıyorum tekrar. Ve en sona geliyorum. En sondan da artırma yapıyorum. Tekrar başa geliyorum. Ve artırmadan eksilterek gidiyoruz. Yani hemen yandakinden devam ediyoruz. Bu sırada 4 zürafamız kaldı. Tekrar başa dönüyorum. Evet. 3 zürafamız kaldı ve ipimizi yine kesiyoruz. Bu şekilde. Evet, bir tane daha kaldı arkadaşlar. Onu da yapıp geliyorum ben. Evet arkadaşlar, böyle 3 tane çiçeklerimizi yaptık. Şimdi kenar konturunu yapacağız. Hemen çiçeğimin en alttaki 3 tane zürafaya başlamış olduğum yerden bir düğüm atıyoruz. Şimdi tek tek o düğümlere batarak, zürafalara tek tek batarak çıkıyoruz arkadaşlar.
Her bir zürafanın içine tek tek batıyoruz. Evet, köşeye geldiğimizde bu ipimizi buradan uzatalım arkadaşlar. Üstünden bir düğüm geçirelim en üstteki zürafamıza batarken. Bu şekilde ve tekrar yandaki zürafadan devam edip gidiyoruz. Her birine teker teker batıyoruz arkadaşlar. Ve battık, aşağısına geçiyoruz. Ve aşağısının en alt başlamış olduğumuz yere batıyorum. Yan tarafa geçişimiz de aynı, en altına tekrar batarak devam ediyoruz. Bu şekilde buradan. Ve yine aynı işlemi bu yaprağımıza da yapıyoruz. Tek tek batarak devam ediyoruz. Yine bu ipimizi uzatalım buradan. Bu şekilde batarak devam ediyoruz.
Bunu da aynı şekilde yapıp diğer çiçeği de yapıp geliyorum ben arkadaşlar. Evet arkadaşlar, çiçeğimizi tamamladım. İplerini kesmedim size de göstereyim diye. Bu kenardan yapmış olduğumuz kalan iplerimizi bu şekilde keselim. Evet. Çiçeğimiz bu şekilde. Şimdi çiçeğimizin orta tomurcuklarına gelelim. Hemen bir yeşil ipimizi alıyoruz. Evet, yeşil ipimizi makasımızın şu kadar bir genişlik bırakalım ipimizde. Geniş yerine 7 tane saralım arkadaşlar. 1, iğnemizi de yan tarafına koyalım. 3, 4, 5, 6 ve 7. İpimizi buradan geçirelim. Düğümümüzü atalım arkadaşlar oraya. Daha sonra çıkaralım ipimizi. İğnemiz burada kalsın. Başka diğer iğnemizle gri dediğim rengimizi alalım. İlk pipiriğimize batalım. Başlangıç diye ben bir tane doladım. Şimdi buraya tekrar batıyorum. İpimi 4 kere doluyorum arkadaşlar. Ve daha sonra yanına geçiyorum. Ve daha sonra yanındakine geçiyorum. Ve buraya da 4 kere doluyorum.
Bu şekilde oraya da 4 kere doluyorum. Hepsini aynı işlemi yapıyoruz. Teker teker. 4. Evet, doladım arkadaşlar. Şimdi iplerimizi kesiyoruz. Bunları çakmakla yakalım. Şu kenarları da yakalım. Bu şekilde tomurcuklarımız oluştu. Buradan bağlayalım arkadaşlar.
Daha sonra fazlalık ipi keselim. Tomurcuklarımızı çiçeğiyle buluşturalım şimdi. Evet, bu çiçeğimizin ortasından iğnemizi batırıyoruz. Şimdi yapayım, biraz yukarıdan çektim bugün galiba. Çiçeği yaparken kendimi kaybettim arkadaşlar. Bu şekilde. Beyaz da yapabilirsiniz arkadaşlar. Ben gri yaptım ama siz krem rengi tonlarında deneyebilirsiniz. Bu şekilde çekelim içine ve buraya sabitleyelim. Evet, bu yeşil ipimi ben kesmiyorum arkadaşlar. Böyle bırakıyorum. Bir sonraki 162 ya da 163. videomda size yapraklarıyla tutturmasını göstereceğim. Nar çiçeği ipimizi kesebiliriz fazlalığını. Hatta yakalım. Evet, 3 boyutlu minyatür çiçeğimiz bu şekilde. Bunun bir de yazmaya tutturuluşu var arkadaşlar. Yaprağı, kenar arka yaprakları falan. Hepsini size diğer videomda, dediğim gibi bu videom 162 olacak galiba. Diğer videomda 163. videoda size yazmasıyla birlikte yapraklarının ara yolunun yapılışını göstereceğim arkadaşlar. Evet, onları da yapmaya kalktığım zaman videom daha uzun süreceği için bu videomda hepsini ele alamadım. Diğer videomda paylaşacağım sizlerle. Bu çiçeği tek yapacak olursak arkadaşlar, böyle tek tek yapacak olursak fiyat kısmı da tek tek yapıp satacak olursanız tanesi 25 TL'den yapılabilecek bir çiçek arkadaşlar. Çok küçük minyatür çiçek. Yazmasıyla birlikte fiyatını tekrar belirleyeceğim ben sizler için. Evet. Bugünlük videom bu kadar arkadaşlar. Beni izlediğiniz için çok teşekkür ediyorum. Kapatmadan önce kanalıma abone olup beğeni yapıp zil butonuna basarsanız çok sevinirim. Sağlıcakla kalın. İyi günler diliyorum.